Duymadılar sanma, ben sustum diye kör oldular. Ama duyuyorum hepsini, yıkılmadım, sadece küle döndüm. Şimdi yanıp yeniden doğuş vakti. Yaktılar beni, şimdi dumanımdan korkuyorlar. Küllerimden doğuyorum, gökyüzü dar geliyor hala bana. Kalbim cam gibi kırık ama çelik gibi duruyor kafa. Bu bir intikam değil, bu diriliş Anka.
Sustuğuma kandılar, salak sandılar beni. Oysa susmak bazen kılıçtır, bilenir içeride sessizce deli. Sevdiklerim vurdu, düşman değil kanımdan olanlar. Yüzüme gülenlerin hepsi mezar kazıyormuş arkamdan. Aynaya baktım, neden hala buradayım? Çünkü bedeni öldürmek kolay, ruhu yakmak zor, bunu biliyor muyum? Evet, içim çoktan gömüldü, toprak aldı ilk nefesimi. Ama tohum da gömülür ve sonra patlatır yerin kalbini. Alay ettiler fikirlerimle sanki deliymişim gibi. Ama bilmezler, peygamberleri de taşladılar önce hep. Çünkü insan anlamadığını gülerek saldırır, alıştım. Sesim çıkmaz ama göz bebeklerimde fırtına taşıdım.
Yaktılar beni, şimdi dumanımdan korkuyorlar. Küllerimden doğuyorum, gökyüzü dar geliyor hala bana. Kalbim cam gibi kırık ama çelik gibi duruyor kafa. Bu bir intikam değil, bu diriliş Anka.
Ölmem mi lazım diye sordum karanlığa bir gece. Karanlık güldü, sen zaten ölmedin mi içten önce? Evet, içim bitti ama kalemim hala barut kokuyor. Sözlerim mezar taşı değil, doğacak isyanı dokuyor. Beni küçümseyenlere tek cümlem var: siz gölgesiniz, ben alevim. Yakamam ama ışığım var. Gözyaşlarımı saklamayı bıraktım, artık yakıt onlar bana. Suskunluğum silah oldu, çektim dayadım vicdanınıza. Her şeyimi aldılar elimden, inanç, güven, dost, aile. Ama kalbimde bir kıvılcım kaldı, adı hala devam et. Göğsümde taş değil bu, yanardağ bekleyiş. Patladığım gün göreceksiniz. Bu bir intikam değil, yeniden diriliş, yeniden diriliş. Sırtımdaki bıçakları kanat kemiği yaptım. Her yaramdan tüy çıktı, her gözyaşımdan ağıt yaktım. Ben ölmedim, çürüyen kabuğumu terk ettim. Artık nefesimi bile borçlu değilim kimseye. Fark ettim, bu şehir boğdu beni. Belki de gitmeliyim ama kaçış değil, yeniden doğuş için terk etmeliyim. Yeni isim, yeni sokak, yeni ben, belki NOOR, belki hiç. Küllerin üstünde yürüyen çocuk artık yetişkin bir hiç. Affet gitsin demeyeceğim çünkü unutmadım. Ama beni öldürmediler, sadece ateşe attılar, ben yanmadım. Bedenim yorgun olabilir ama ruhum hala meydan okur. Çünkü Anka olmanın şartı önce kül, sonra ufuk olur.
Yaktılar beni, şimdi dumanımdan korkuyorlar. Küllerimden doğuyorum, gökyüzü dar geliyor hala bana. Kalbim cam gibi kırık ama çelik gibi duruyor kafa. Bu bir intikam değil, bu diriliş Anka. Ben ölmedim. Sadece yeniden doğmaya hazırlanıyorum.